Bugün herkesin de beklediği gibi Half-Life 3'ü çıkaracağım. Zannediyorsanız aptalsınız, çünkü ben onun yerine Counter Strike 2'ye Battle Pass getireceğim ha ha ha.
Arkadaşlar hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün CS2'yi yok edeceğim. Bu Valve'a bir uyarı niteliğinde bir video olacak. Umarım Valve bu videoyu izleyip tekrar CSGO'ya geri git. Vallahi şu an Dust 2'deyiz. Yani tıpatıp aynısını yapmışlar ama robotları falan ekledim. Yani CS2'de bu silahlar eksik mesela. Bak sabrımın sonuna geldim şimdi ben. Daha yeni geldim. Daha bismillah map yok oldu. Ölmüyor bunlar. Abi Dust 2'de bu silahların olması lazım. Bak Asiimov'u çektim. Gelin lan buraya. Asiimov'u çektim. Şurası açık mı çok merak ediyorum bak. Açık burası aga. Zaten orayı kapatmaları hataydı bence. Nasıl kaçacağız bundan ya? Şöyle yapacağız. Hilecilerin günlük rutini bu bu arada. Şu arabayı hep kullanmak istemişimdir. Şunu bir kullanacağım. Lan lan lan. Allah! Aa, bunları bu şekilde öldürebiliyorum, güzel. Omniman ne deneyeceğim bir de bakayım. <laughs> Çok iyi ya. <laughs> Aya uçtu. Şimdi bakalım nelerimiz var. Neleri kullanabiliyoruz daha doğrusu. Combine zombilerimiz var. Yani combine'larımız var, ne zombisi.
Ay ne yaptım? M4A4'ümü çektim. Şuraya birkaç tane daha. Gel. Ölmüyor bunlar. Bu araba sürülüyor mu? Abi yılın oyunu. Harbi oyunu çok iyi ya. Bu arada oyuna yeni güncellemeler gelmiş. Karakter falan seçebiliyorsun. Şunu şöyle bir... Oho. Bu ne ya? Smoke gun ne? Öl artık. Neyimiz var? Jurassic Park var. Al bakalım sen ne yapacaksın T-Rex'e karşı. Ayağa kaydı T-Rex. Lan bana geliyor. T-Rex'i öldürdüm. Bu T-Rex'i öldürdüm, bu ölmüyor. Bu ne yapar sana? Hala öldürmüyor abi. Hiçbir şey olmuyor lan bunlara. Burayı tam yapamamışlar, olmamış. Ben ne yapacağım aga buradan? Her yerde combine var. Hayır. Gelmeyin artık. Köşeye sıkıştım. Ne var, çabuk bir şey kurtarsın beni buradan. Hayır. Map'ten dışarı çıktım. Gidin. İttiriyorum havayla. Öldüler lan. Kendimi öldürdüm ya. Ha bak şu şekilde kendini görebiliyorsun. Pyro oldum ben de bak. Sesleri duyarsanız. Medic. <laughs> Medic. Biraz da böyle oynayacağım. Şimdi neyimiz var? Dust 2 bilmem ne. Aha. Uf. Abimi çağırdım lan. Lan yeter, vurma yeter. Yeter. Aha. Şuna bak. <laughs> Sen arkadaş mısın? Allah. <laughs> Oh. <laughs> Oy, yattı adam. İyi misin? Kalk ayağa. <laughs> Dur ben en iyisi bunu ayağa kaldırayım ya. İyi misin? Durumdan nasıl? Ha? Kalktı, tamam. Bir tane de ben alacağım, dur kendime. Ver bana da oradan bir tane. Ver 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 ver. Lan yanlışlıkla parçaladım. Heh. Zamanı geldi. Dü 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 dü. Dü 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 dün dü dün dün dün. Vur vur vur. <laughs> Dur daha Godzilla koyacağım, bekle. Var mı Godzilla, ver bana. Godzilla. Mecha Godzilla olsun ama ha. Ver. Bu ben değil miyim? Lan ver robotumu ver. Robotu ver. Allah'ım. İyi de bu robot otomatik. Abi özür dilerim. Vallahi özür dilerim. Sen daha beni tanımadın tabii. Buralara çıkılmıyordu oyunda. <laughs> S S S. Onu avradın.